Merhaba arkadaşlar. Polo 2015 model 1.2 Comfortline aracımıza park sensörü takacağız. Park sensörlerinin yerlerini 40 santim aralıklarla belirledik. Park sensörümüz gördüğünüz gibi bu şekilde 4 tane ekranı var. Ve de ana kontrol ünitesi var. Almak için geri vites lambası bu. Şu pololarda burayı açtıktan sonra şu soketi çıkarttık. Bir de burada bir vidası vardı far stop lambasının. Stop lambasını şöyle elimize alabiliyoruz düşürmeden. Şöyle gördüğünüz gibi. Geri vitesi attığımızda hangisi 12 volt veriyorsa onu seçip keseceğiz. Geri vitesi attığımızda multimetre cihazımızla artı ve eksiği bulduk. 12 volt. Bu 12 voltun artısı, bu da eksisi. Deneme yapalım diye taktık. Geri vitesi attık. Sensörleri şöyle ikisini taktık, ikisini dışarıda deneyelim diye koyduk. Şu an görüyorsunuz. Ve buradan gönderip şuradan şöyle kablomuzda, elektrik kablomuzu da buradan çıkarttık. Artık stop lambasını yerine takabiliriz. Tutan plastik parça bu. Yani gerçekten çok portatif. Şuradaki deliğinden takacağız. Stop lambamızı da taktık. Bunu da koyduk. Buradan da elektriğimizi aldık. Park sensörümüzü tamponun altından şurada bir hava girişi var. Bakın. Bu geri vitese attığında pis hava içeri girmesin diye. Oradaki şu örtünün altından geçirmiş olduk. Bu soldaki, bu da sağdaki. Evet, son durumda 4 tane sensörümüz. Elektriğini şuradan almıştık zaten. Kutuyu da bir şekilde buraya toplayıp birleştireceğiz. Şunu da gösterelim. Stepimizi de yerleştirdik. Şuraya yapıştırdığım gösterge ekranının kablosu da burada. Altta topladım. Girişini zaten şuralardan yapmıştık. Ve böylelikle park sensörü olayını tamamlamış olduk. Göstergemizi de şuraya koydum. Gördüğünüz gibi Mercedes'lerde olduğu şekliyle dikiz aynasından görülebilir. Geri geri gidiyorum. Sağ taraftan yaklaşıyorum aslında. Şu an 40 santim vesaire yanaştım. Arkadan da şöyle görünüyor. Hayırlı olsun.